Merhaba terazi burçları. Bakalım bu haftaki açılımınız size neler söyleyecek? Ne mesajlar alacaksınız? Evet, önce bakalım gündeminiz nedir? Odaklandığınız konu nedir? Evet, İmparator kartı. Hı. Başak burçlarına da aynısı çıkmıştı. Şimdi İmparator kartında tabii ki olgun, karizmatik bir erkek anlatılır. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde tabii ki bir şeylerin inşa edilmesi ve sağlam bir temel oluşturulması ile ilgili bir zaman içerisinde olduğunuzun farkında olun diyor İmparator kartı. Ve bu konuyla ilgili olarak da siz neyi önemsiyorsunuz? Neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Yapılması gereken şeyler neler? Bunları net bir şekilde ifade ettiğinizden emin olun der İmparator kartı. Çünkü siz e, belki de bunları zaten biliyorlardır, tahmin ediyorlardır diye düşünüyorsunuz ama yani sizi e, yani öyle değil. Onların o tuşları çalışmıyor bugünlerde. O yüzden biraz daha bu konularda kendinizi ifade etme odaklı olun diyor. Ve burada siz kendinizi ifade ettiğiniz halde olmuyorsa da, yani bu küçük bir ihtimaldir ama yine de olmuyorsa da siz imparatorsunuz. Duygusal tepkiler vermeyin. Burada belki de sizin düşünmeniz, odaklanmanız gereken başka bir şey vardır. Yani belki de siz burada bir şeyi çözeceksiniz ya da bir şeyi daha iyi anlayacaksınız ya da başka bir kapı açılacak size ya da burada, burada belki de bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi gösterme fırsatı elde edeceksiniz yani. O yüzden e, burada o şekilde e, sabitleyin kendinizi diyor. Bir de tabii ki kaosun bitişi anlamındadır da aynı zamanda İmparator kartı. Yani anlayamadığınız, çözemediğiniz bazı şeylerle ilgili olarak artık e, o puzzle'ın eksik parçası bulunmuştur. Yani böyle bir hissiyatta yaşayabilirsiniz. Sebebi nedir bakalım? Evet, hem yapmak isteyip hem de sizi biraz korkutan bir konuyla ilgili. Ama eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. O korkunuzla yüzleşeceksiniz diyor. O yüzden cesur olun. Ee, ve de burada e, hani o endişelerinizin gerçekleşmemesinin de ötesinde belki de orada hani sizi çok mutlu edecek ya da başarıya götürecek güzel bir fırsatta e, fırsatla da karşılaşabilirsiniz der ay kartı. Yani o yüzden hani karanlık kartlardan biri sizin tahminleriniz doğru olmayabilir. Yani gördüğünüz şeyler e, sizi yanıltıyor olabilir. Yani siz gölgeleri görüyorsunuzdur aslında burada ama gerçek öyle değildir mesela. Yani o yüzden burada istediğiniz şey her neyse bununla ilgili olarak daha cesur olmamız gerektiğini söyler Ay kartı. Bilinçaltı geri plan konusuna geçelim. Yıkılan kuleyi görüyoruz. Ya da bu belki kendi alanınızda gerçekleşecek olan konudur. Ya da görmekte zorlandığınız, fark etmekte zorlandığınız konu. Yıkılan kule tabii ki kendimizi emin hissettiğimiz bir konuyla ilgili olarak bir şaşkınlık yaşayacağımız, ani bir gelişme olabileceğini söylüyor. İmparator kartına bahsettiğim o sizin önemsediğiniz şeylerle ilgili olarak işte onların önemsemediğini fark edebilirsiniz. Ya da işte burada buna itiraz edilebilir belki de, yani beklemediğiniz şey o olabilir. Yani gayet kafanız rahat aslında. Yani mesela burada belki de hani bir şeyi yaptım diye düşünüyoruzdur, yapmamışızdır. Ya da bir kişiyle hareket edeceğimizi düşünüyoruzdur, aa, öyle değilmiş. Yani e, dediğim gibi yani burada kendimizden çok emin olduğumuz bir şeyin aslında öyle olmadığını bir anda fark ettiğimiz bir şey. Ama burada da telafi edilmeyecek bir şey yok diyor yıkılan kule. Yani burada yine derhal mantıklı olarak e, düşünmek ve de e, bunu ne, nasıl telafi edebilirim acaba diye kendimize sormamız gerektiğini de söylüyor. Ya da işte o şaşkınlık, o ani şaşkınlığın daha sonra belki de e, hani sizi korkuttuğu gibi olmadığını e, fark edeceğiniz bir zamanla da ilgili olabilir. Gelelim sonraki karta. Açılımın özetidir diyebiliriz bu kart için ya da görmekte zorlanmayacağınız e, konu nedir onunla ilgili. Kupa dokuzlusu, mutluluğun, memnuniyetin kartı. Yani burada e, gayet güzel tabii ki e, bir gündem içerisinde olabilirsiniz. Burada belki de sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerden sizin ne kadar kıymetli olduğunuzu duyuyorsunuzdur. Bundan kaynaklı bir mutluluk olabilir. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işler vardır. Bunlar tıkır tıkır yolunda gitmiştir. Bundan kaynaklı olabilir. Her şey yerli yerinde. Yani yıkılan kulenin aksine. Ee, şimdi burada tabii ki yargılayıcı, suçlayıcı, aşırı kontrolcü olmayın der. Nasıl? Yani burada kupaları ip gibi dizilmiş halde görüyoruz bakın. Gayet güzel, evet, ama şimdi bu e, hani sizi tatmin eden, mutlu eden e, bu şeylerle ilgili olarak da e, yani e, sizin düşündüğünüz gibi olmayabilir. E, yani her şey sizin istediğiniz gibi tertipli, düzenli, titiz bir insan olabilirsiniz siz ama hani çevrenizdeki kişiler, bu kıymet verdiğiniz şeyler ya da kişiler sizin gibi olmayabilir. Aynı anlayışa sahip olmayabilirler. O yüzden daha esnek olmalısınız, daha anlayışlı olmalısınız.
E, diyor Kupa dokuzlusu. Bu e, uyumun, efendim bu işte duygusal güvende hissetme halinin devam edip gitmesini istiyorsanız. Yakın geçmişte ne olmuş bakalım bu konuyla ilgili. Evet, istemediğiniz bir gelişme olmuş olabilir. Yani olmasın dediğiniz şey olmuştur ya da yani olmasını istediğiniz şey olmamıştır. Bundan kaynaklı bir kalbiniz kırılmış olabilir. Hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bir değerlendirme yaptığınızı görüyoruz burada. Tek başınıza bu değerlendirme yapmanız gerektiğini söyler Kılıç Dörtlüsü. E, ve burada e, yani ya yönünüzü değiştireceksiniz ya bakış açınızı değiştireceksiniz. Yani böyle bir yol ayrımına geldiğinizi ve bu kararı e, verdikten sonra ancak kalkabileceğinizi, harekete geçebileceğinizi söylüyor. Yakın gelecek konusuna bakalım. Evet, orada da güzel bir kart görüyoruz. Kupa ası. Bu tabii ki sevgi, aşk konularıyla alakalı e, denir elbette. Onun haricinde koşulsuz sevginin kartıdır. Belki de aile üyelerinizden birini ne kadar sevdiğinizi, onu ne kadar önemsediğinizi fark ediyorsunuz. Ya da tutkuyla, coşkuyla yapılan işlerle ilgili de olabilir. Ee, ve tabii ki burada bir duygu dalgalanması anlatılır. Yani burada bir duygularımız e, coşuyor, taşıyor, e, bir geri çekiliyor. Yani burada belki de bir konuyla ilgili olarak e, bir umutlanacaksınız, bir karamsarlığa düşeceksiniz. Efendim bir çok seviyor hissediyorsunuz kendinizi ama bir yandan da kırıldığınızı, üzüldüğünüzü fark ediyorsunuz mesela. Yani böyle bir duygu geçişi ve e, takip eder birbirini yani. Şimdi burada tabii ki yine anlayışlı olmamız ve karşımızdaki kişi partnerimiz bile olsa anlayışlı bir ebeveyn gözüyle ona bakmamız gerektiğini söylüyor. Yani burada şefkat duyguları en üst noktada kullanılmak zorunda. Çünkü karşımızdaki kişi ya da kişilerin bizim bu tavrımıza ihtiyaçları var. Hassas bir dönemden geçiyor olabilirler. O yüzden yani bunu gerçekleştirmek zor değildir. Zaten yani seviyoruz, önemsiyoruz. Böyle bir şey var zaten karşımızda. O yüzden bunun farkında olmalısınız diyor. Gelelim bu sıradaki kartlara. İlk kart bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak Kılıç Şövalyesi'ni görüyoruz. Şimdi belki de bakın biraz gergin olabilirsiniz. Ya da kafayı bir şeylere takmış olabilirsiniz bakın. Burada bir motivasyon var ama aşırı var. Yani bir şeye aşırı yoğunlaştınız siz. Diğer önemli şeyleri gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Burada aşırı bir hız vardır. Yani haldır haldır gidiyor yani bir şeylerin peşinden Kılıç Şövalyesi. Dolayısıyla detayları göremiyor. Yolda ne var ne yok bunları göremiyor. O yüzden burada Hani neler olup bitiyor, bir çevremize bakmak, derin nefes almak, neyi gözden kaçırıyorum acaba diye bakmak gerekir der Kılıç Şövalyesi. Ya da bir tartışma durumuysa bu gerginliğin sebebi, hani size neler söyleniyor? Yani siz orada sadece belki de e, hani dinlemiyorsunuz karşınızdaki kişiyi, sadece konuşmasına izin veriyorsunuz. Yapmayın bunu. Dinleyin mutlaka. Onun söylediği şeyler sizin ufkunuzu açabilir diyor. Yani burada aşırı bir gerilim var. Yani biraz rahatlayın, esprili yaklaşın diyor olaya. Zaten potansiyele de sahip olacaksınız. Ee, o yüzden bunu kullanın. Sizi geren bu durumla ilgili olarak daha e, tahammüllü olun. Farklı fikirlere de mesela daha tahammüllü olun der Kılıç Şövalyesi. Ee, yani burada da yine akıl mantık devrede olmalı. Gelelim ikinci karta. Dışarıdan nasıl görünüyorsunuz acaba? Ona bakalım. Kupa onlusu, ailenizde, ailenizle bir arada olduğunuz görülüyor olabilir ya da aileniz gibi gördüğünüz kişilerle bir aradasınızdır. Bunlar arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Benimsemişsinizdir yani onları. Tabii burada bir ekip çalışmasının önemli olduğunu söyler Kupa onlusu. Ee, belki de siz bu grup üyelerinin istekleri nedir, ihtiyaçları nedir? Yani bunlara çok da fazla dikkat etmiyorsunuzdur mesela ama önemli diyor. Kritik öneme sahip bugünlerde sizin için önemsiz bile olsa onlar neye ihtiyaç duyuyorlar, neyi önemsiyorlar? Bunun için gayret gösterin. O grubun bir üyesi olduğunu, olduğunuzun e, fark ettirin diyor yani oradaki kişilere. Belki de yine onların burada kupa ası, bakın kupa onlusu, kupa dokuzlusu aynı mesajları veriyor. Onların bugünlerde sizin yine anlayışınıza, sıcak tavırlarınıza ihtiyaçları olabilir. Gelelim sonraki karta. Burada da sizin umudunuz, korkunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Tılsım onlusu. Evet, bu da güzel bir kart. Bakın tılsım onlusu da bir e, şükür duygusu içerisinde olacağımızı söylüyor. Şimdi burada tabii ki maddi ya da manevi her türlü koşulumuzla ilgili olarak bir pozitif bakış açısına sahip olduğumuzu söyler. Yani öncesinde belki de e, istediğimiz yerde değiliz, istediğimiz şeyler tam da istediğimiz gibi olmadı falan filan ama e, yine de burada bir sahip olduklarımıza odaklıyızdır. Onları görüyoruz bakın. Yani onları seyrediyoruz ve diyoruz ki yani bizim mutlu, yani benim mutlu olmak için başka neye ihtiyacım var ki? Hepsine sahibim ben diyerek e, pozitif bakış açısı ve şükür duygusu içerisinde olduğumuzu söylüyor. Şimdi burada belki de umudunuz, korkunuz bunlarla ilgili olarak hani bu noktada toplanmış olabilir. Ve tılsım onlusu da yardımsever olun madem diyor. Yani madem bir şükür duygusu içerisindesiniz. Yani küçük küçük parasal yardımlar olabilir ya da bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi başka kişilere yardımcı olmak için, onları desteklemek için ya da hediyeler vermek şeklinde de olabilir. Yani onları o şekilde destekleyin e, der e, tılsım onlusu.
Gelelim son karta. Burada da muhtemel geleceğinizi görmüş olacağız. Kelt açılımı olduğu için o kartı görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor. Eğer o kartı görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, güzel bir kart çıktı. Kupa ikilisi. Şimdi burada bakın karşınızda karşı cinsten bir kişi var. Ve burada e, bu kişi sizin çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir kişi. Şimdi e, neler olup bittiğini anlatın ona diyor e, kupa ikilisi. Yani aranızda zaten çok güzel bir uyum var. E, birbirinizi seviyorsunuz, önemsiyorsunuz ama çok düşünüyorsunuz. Burada kalbinizle konuşun der kupa ikilisi. Yani hep kendi kendinize bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz belki de e, ya da bazı planlarınız, projeleriniz var mesela. E, ama bunu e, hani onunla paylaşmıyorsunuz. Ama yani onunla paylaşırsanız eğer farklı e, fikirler bir araya gelecekler. Sizin e, hayalinizin de ötesinde bir şey ortaya çıkacak diyor. Ya da belki de burada duygularınızı açıklayacaksınız. Yani siz çok endişe ediyorsunuz bununla ilgili olarak ama endişe ettiğiniz gibi olmayacak diyor e, kupa ikilisi. Yani burada e, bu ilişkinin, bu güzel ilişkinin hakkını vererek davranmak gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.